Eğer daha önceden e, çalışırken kenara koyduğu üç beş kuruşu yoksa işsiz kaldığı anda e, tabii ki bunu cari kontosunda e, belirgin bir şekilde görüyor oldu. Onun için vatandaşlarımıza e, mutlaka ve mutlaka bir atasözüyle cevap vermek lazım. Bu da e, musluk akarken kova dolmalıdır.
Turan, yirmi beş yıl sonunda ulaştıkları müşteri portföyü konusunda çarpıcı rakamlar verdi.
Eğer müşterilerimizin toplamını istiyorsanız elli dört bini aşkın tasarruf müşterimiz var. Yani ayda elli dört bin kişiyi aylık ödeneklerle bizim aracılığımızla bir tasarruf yapıyor. Kredi müşterilerimizi de eklersek toplamı yetmiş iki bin müşteriye ulaşmışız. Bu yirmi beş senenin içinde.
Ali Turan bu rakamlara ulaşmak için neler yaptıklarını anlattı.
İlk kuruluş yıllarımızda bilmiyorum belki de enerjimizin fazla oluşu vesilesiyle e, bütün Almanya'da çalışıyorduk ama şu anda ağırlıklı olarak Güney Almanya'da yirmi iki tane genel ajantamız var. Bu ajantalarımıza bağlı olan dört yüz on sekiz tane dış hizmetlerde çalışan elemanımız var. Müşterilerimizin arz ve taleplerini bu mesai arkadaşlarımız aracılığıyla gideriyoruz.
Ali Turan son olarak yeni projelerini anlattı ve meslek arayışındaki gençlere çağrı yaptı.
Projeyi şöyle adlandırabiliriz. Birinci nesil Almanya'ya geldiğinde sanayide çalışmak, daha doğrusu ağır sanayide çalışmak için gelmişlerdi. Bir fabrikada işte üç vardiya çalışan. Almanya kabuk değiştiriyor. E meslek kavramları da kabuk değiştiriyor Almanya'da. Almanların deyimiyle Dienstleistung. Bir hizmet sektörü oldu Almanya. E bu konuda da gençlerimize seslenmek istiyoruz. Tabii bize başvururlarsa yepyeni bir meslek öğrenme şansları var. Eğer yeni aramıza katılacak e, katılımcı arkadaşlarımızla Almanya'nın diğer bölgelerine de ulaşmak isteriz.
Interna Ali Turan, Bavyera Ekspresi sundu.
Geçtiğimiz yıl ilki düzenlenen iş, eğitim ve göç konularını kapsayan bilgilendirme fuarı bu yıl altı Kasım iki bin dokuz tarihinde Linz Wiesensturm'da gerçekleştirilecek. Öncelikle gençleri hedef alan fuara gerek güncel yaşamla gerekse iş yaşamıyla ilgili alınabilecek eğitimleri verecek firmalar ve kuruluşlar katılacak.
Avrupa Ekspres mikrofonlarına bir açıklama yapan, yabancılara danışmanlık hizmeti veren Migrare'nin Genel Müdürü Mümtaz Karakurt, projeyi ve projenin amaçlarını anlattı.
Migrare olarak bu zamana kadar Türk vatandaşlarımıza yaptığımız bütün çalışmaları biliyoruz, takip ettik, yayınladık. Önümüzde yine e, önemli bir proje var. Bu projeden bize bahseder misiniz?
Önümüzdeki proje geçen yıl ilkini düzenlemiş olduğumuz e, bilgilendirme fuarı. E, geçen yıl yine aynı Kasım ayında düzenlemiştik. Bilgilendirme fuarının amacı e, Yukarı Avusturya'da, Avusturya'da yaşayan kişilere hem güncel hayatlarında hem eğitim, e, iş hayatlarında e, alabilecekleri eğitim, eğitim kurumlarıyla direkt ilişkileri sağlayabilmeleri için e, bütün gün sürecek e, bir fuar e, düzenlemekteyiz. Bu fuara e, bu alanda, yani göç ve eğitim alanında çalışan e, kurumlar, kişiler veya dernekler katılacaklar. Aynı zamanda aşağı yukarı on beş e, tane e, sayılı firma katılacak. E, bu fuarın e, bu seneki ana teması da gençler oluşturmakta. E, gençlerin eğitimi, gençlerin e, normal ilk öğretimden sonra alabilecekleri mesleki veya e, genel eğitimleriyle ilgili e, bilgiler e, sunulacaktır.
Karakurt, gençlerin entegrasyon açısından fuardan ne gibi faydalar sağlayacağını şöyle dile getirdi.
Her yerde var bu entegrasyon, uyum konusu. İntegrasyonla ilgili bir çalışma olacak mı fuarda?
Ya, integrasyonu güncel e, tartışma alanına çekersek hayır, olmayacak. Eğer integrasyonu topluma e, kök salma anlamında anlarsak tabii ki olacak. Çünkü integrasyonun, e, uyumun motoru e, iştir, eğitimdir. Ve bu fuarda bilhassa iş ve eğitim alanında e, çalışma gösterecek. Kişi ne kadar fazla e, eğitimden e, kendi payını alırsa Avusturya toplumunda, iş hayatında ve güncel hayatta o kadar daha çok kişisel başarılara ulaşabiliyor, o kadar daha çok az sorunla e, yaşayabiliyor.
Mümtaz Karakurt, gençlere fuara katılma çağrısı yaptı.
E, bir söz vardır, eğitimden, dünyada eğitimden daha pahalı tek şey var, o da eğitimsizlik. E, bundan dolayı e, ilerideki mesleki ve e, özel hayatlarındaki daha iyi eğitim yerlerine gelebilmeleri için, daha iyi eğitim olanaklarına sahip olabilmeleri için e, bütün dinleyenlere, izleyenlere ve bilhassa gençlere e, altı Kasım iki bin dokuz tarihinde Wissensturm'da yapılacak saat dokuzdan e, öğle sonu e, on beşe kadar yapılacak e, bilgilendirme fuarına e, davet etmek istiyoruz. Eğer gençlere ilgisi, ilgisi olanları görürsek çok çok memnun kalırız.
Avusturyalı kumpir severlere müjde. Dünya çapında yirmi üç şubesi bulunan kumpir ustası mister Kumpir artık Linz'de. İşletmeciliğini Okan Küçükkaya ve Feyyaz Turgut'un üstlendiği mister Kumpir'in taze, kaliteli, leziz ve en önemlisi sağlıklı ürünlerinin tadına artık Linzliler de bakacak. Çok sayıda davetlinin de katıldığı mister Kumpir'in Linz'deki şubesinin açılışında marka sahibi Halit Uğur Kesemen ve Metin Demir de hazır bulundu. Türk iş adamlarının ve siyasetçilerin de katıldığı açılış çok renkli geçti.
E, mister Kumpir'in açılışına geldim. Böyle başarılı iş adamlarımızın böyle güzel bir restoran açması çok gurur duyuyorum. Ve önümüzdeki günlerde, haftalarda, yıllarda bol bol başarılar dilerim.
Linz'te özellikle bizim olduğumuz caddede e, böyle bir iş yerinin açılmasından dolayı tabii çok sevinçliyiz. E, herkese buraya gelmelerini tavsiye ediyoruz. Çünkü Avusturya'da ya da daha çok Linz'te diyeyim, şimdiye kadar hiç göremedikleri kadar güzel, içerisi yani bir Türk iş yeri olduğunu kimse tahmin edemez buranın. Avusturyalıların ve Türklerin çok ilgi göstereceğini tahmin ediyorum.
Linz halkının daha ilk günden dikkatini çeken mekan, zengin menüsü, güler yüzlü personeli, sağlıklı ortamı ve çocuk oyun alanıyla da müşterilerini memnun etti.
Kumpir ilk defa deniyorum. Ee, hoşuma gitti, beğendim. Güzel. Burada böyle bir şeyin açılması çok iyi oldu.
Kendilerine ilk önce teşekkür ederiz böyle bir güzel şey yaptıkları için. Değişik bir şey tabii ki. Kendilerine de elimizden geldiği kadar yardımcı olduk ve olmaya da çalışıyoruz hala. Millet olarak da hani yani bu güzelliğe, bu temizlik olan şeylere davet ediyoruz yani.
Firmanın kurucularından Halit Kesemen, mister Kumpir'in hikayesini anlattı.
Bundan altı yedi yıl önce kendi dükkanlarımı işletirken iki bin bir on bir Eylül olaylarında e, bu terör bombalamalarından sonra e, insanlar alışveriş merkezlerine gitmemeye başladılar. Kiralar da ağır bir hale geldiğinden dolayı iflas ettim ben. Dükkanları kapatmak zorunda kaldım. İnternette verdiğim, e, o psikolojiyle verdiğim bir ilanla beni davet edin, size kumpir dersleri vereyim ilanıyla dünyanın birçok ülkesinden e, bana teklif geldi. Gel bize kumpir öğret, gel bize kumpir fırını gönder. Ve ben ilk Amerika'ya gittim. Kumpir danışmanlığı adı altında, eğitmenliği altında. E, bu dersleri verirken e, o ülke vatandaşlarından inanılmaz ilgi gördük. Neden bu işi Diğer ülkelerde de yapmayalım mantığıyla bir siyahi vatandaşın bana mister Kumpir demesiyle e, Türkiye'ye dönüp bunun tescilini aldıktan sonra tüm ülkelerin patentini alarak biz e, bahsettiğim ortaklarımla mister Kumpir'i franchise sistemiyle bu konsept e, altında dünyanın birçok ülkesine e, açmaya başladık.
Avrupa'daki bayilikler franchising veriyoruz. Ee, Almanya'dan tutun Fransa, e, Avusturya, İtal İtalya'ya önümüzdeki hafta gidiyoruz bayilik vermeye. Belarus, Yunanistan. Ee, bunu daha genişletmeyi, e, şu anda her ülkede bir iki tane.